Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere isterseniz on gün sonra açıp yiyebileceğiniz, isterseniz aylar sonra açıp yiyebileceğiniz çıtır çıtır kornişon turşusunun tarifini veriyorum. Arkadaşlar ben tarifimde bir kilo kadar kornişon salatalık kullanıyorum. Turşumuzun daha lezzetli, suyunun daha berrak olması için ilk aşamada salatalıklarımızı güzelce yıkamamız gerekiyor. Ben çekim öncesinde çok güzel bir şekilde salatalıklarımı yıkamıştım. İkinci aşama olarak salatalıklarımızın baş kısımlarını kesiyoruz ve bu sayede delmeye gerek kalmıyor. Arkadaşlar daha lezzetli ve dayanıklı turşular istiyorsak kullandığımız sebzelerin tazeliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer içlerinde yumuşamış ya da çürümüş kornişonlar varsa onları kullanmayalım. Tarifimde iki baş sarımsak kullanıyorum. Sarımsaklarımın dişlerini daha küçük parçalara kesiyorum. Önceden yıkayıp kuruladığım bir litrelik cam kavanozları kullanıyorum. İlk önce kavanozların tabanına az bir şey nohut koyuyorum. Nohut turşunun daha hızlı bir şekilde fermente olmasını sağlayacaktır. Kesmiş olduğum sarımsakların yarısını kavanozlarımın tabanlarına koyuyorum. Arkadaşlar bu aşamada ben salatalıklarımı rastgele koyuyorum. Eğer siz salatalıklarınızı kavanozlara dik ve sıkı bir şekilde yerleştirirseniz emin olun daha çok salatalık alacaktır. Kavanozlarımızın ortasına geldiğimiz zaman bu aşamada birkaç şey ekleyeceğiz. İlk aşamada ben acı tombik biberlerden ekliyorum. Sonrasında geriye kalan sarımsaklarımızı ekliyoruz. Kalan kornişonlarımızı tekrardan üstüne koyuyoruz.
dört adet limon dilimim var. Bir tanesini şu anda kullanıyorum. Diğerini de en son kısımda üstüne koyuyorum. Her bir kavanoz için bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Her bir kavanoz için bir çay kaşığı şeker ekliyorum. Yine her bir kavanoz için bir tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum. Her bir kavanoza bir çay bardağı elma sirkesi ekliyorum. Ve son olarak turşumuzun çıtır çıtır olmasını sağlayan en önemli püf noktası olan kaynar su ekliyoruz. Her iki kavanoza da üzerine geçecek kadar kaynar su koyuyorum. Kalan limon dilimlerimizi turşularımızın üst kısımlarına koyuyoruz. Ve son olarak en üst kısma maydanoz yaprakları koyuyorum arkadaşlar. Bunu koymamdaki amaç turşumun hava almaması, daha hoş bir aromaya sahip olması, aynı zamanda daha çıtır çıtır olmasını sağlamaktır. Kapakların güzelce vakumlanması için ağız kısımlarını temiz bir peçete ile kuruluyorum. Hiç kullanılmamış kavanoz kapaklarıyla ağızlarını sıkıca kapatıyoruz. Şişeleri ters yüz ettikten sonra ters bir şekilde güneş görmeyen bir yerde bir gece bekletiyoruz. Ve artık kornişon salatalık turşularımız hazır. İsterseniz on on beş gün sonra, isterseniz aylar sonra yiyebileceğiniz çıtır çıtır turşular yaptık sizinle. Şimdiden yapan ve deneyen herkese afiyet ve şifa olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip, yorum yapıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.